Evet, herkese hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Şehir Ekranı'nda Nurullah Genç hocamla Yağmur şiirini konuşmaya devam ediyoruz.
Devam et.
Daha doğrusu Yağmur şiirine kadar olan süreci konuştuk.
Evet.
Şimdi Yağmur şiirini yazmadan önce sizin bir sancılı bir on yılınız oldu.
Evet, evet.
Birçok şiir yazdınız, yırttınız, bu olmaz, bu olmaz dediniz ve başka birçok e, girdapların içerisine belki girdiniz, çıktınız. O süreçleri biraz dinlesek hocam, neler yaşadınız?
Doğru. Tabii ki. Şimdi bir şiir yazacaksınız mesela. Yani bir ilham kaynağınız oluşmuş, şiirin unsurlarına hakimsiniz. Mısralar içinizden akmaya başlayabilir ve not alırsınız, düzenlersiniz. Sonra bir şiire, tam bir şiire dönüştürebilirsiniz. Ama bir şiir yazacaksınız. İsmi var, henüz şiir yok. Arkasında büyük bir tarih var, büyük bir ilham kaynağı var. O muhteşem ilham kaynağını ifade edebilecek cümleleriniz yok henüz. Yeterli birikiminiz yok. Yani hem şiir açısından yeterli bir birikime sahip değilsiniz. Hem işte o konuyla alakalı duygusal olarak siz hazır hissedebilirsiniz kendinizi ama şiiri olgunlaştırabilecek tecrübeye sahip olmayabilirsiniz. Dolayısıyla şiir, şiir yazmak zor bir iştir zaten. Yani tabi, tabiatında zordur. Çünkü o şiirin unsurlarını bir araya getireceksiniz. Bir de merdiven diye bir unsur var. Yani onu ben daha ziyade söylüyorum. Öncekilerin yazdığına da benzemeyecek. Yani basamaklar düşünün merdivende. Siz bir basamak var, son bir basamak. Onun üzerine bir basamak koymanız lazım. Aynı yere yazıp koyduğunuzda bir şey fark etmeyecek.
Sanattaki biriciklik duygusu diyebilir miyiz?
Tabii kendini geliştirme ya da mevcudu üzerinde bir şey yapma ya da mevcuttan farklı bir şey yapma.
Evet.
Yani üzerinden ziyade farklı. Farklı farklı mesela kademeler düşünelim. Biri burada, biri yukarıda olabilir insanların dünyasında. Ama hepsi birbirinden farklı ve ilginç. Yani bir basamak var, işte fil dişinden bir basamak var, plastikten bir basamak var, başka bir şeyden. Ama her biri hoş, hoşunuza gidiyor. Şiirler, farklı şairlere ait şiirler böyledir. Yani onlar birbirleriyle kıyaslamak doğru değildir. Çünkü sesleri farklıdır. O seslere göre insanların dünyasında farklı farklı yoğunlukta yer edinebilirler. Ama her biri ayrıdır ve güzeldir. Şiirse ve şa- emeği varsa şairin onda. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Atatürk Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde okumaya başladım. O yıl Dergilere de yazdım. Dergilere şiirler gönderme için. Oralarda yazmak için de çok yoğun bir çaba sarf ettim. Hekimoğlu İsmail'e yazmıştım ilk. Sur dergisini çıkarıyordu. Allah rahmet eylesin. Arkasından Ahmet Kabaklı'ya yazdım. Türk Edebiyatı dergisini çıkarıyordu. Ya on dokuz yaşımda dört kişiye mektup yazdım. Ee, Cahit Zarifoğlu'na yazdım ve isme mektup yazdım.
Dört önemli isim.
Evet, bunlardan bir tanesi de Yaşar Kaplan'dı. O da Aylık dergiyi çıkarıyordu.
Evet.
Yani derginin adı Aylık dergiydi zaten. Şimdi bu dördünde, dördüne de mektup yazdım. Bir arkadaşıma da söylemiştim, böyle böyle yazdım. Cevap vermezler filan demişti. İlk cevap Hekimoğlu İsmail'den gelince aldım götürdüm. Bak dedim, vermezler diyordun, gördün mü? Yazdı. Bekliyorum, Ahmet Kabaklı Hoca yazdı. Allah rahmet eylesin. Tavsiyelerde bulunmuş. Hekimoğlu İsmail, delikanlı sen şairsin, şiirlerini gönder bize diye yazmış. Allah rahmet eylesin, Cahit Zarifoğlu Mavera'dan cevap verdi. Dergi üzerinden cevap veriyordu.
Hmm.
O da cevap yazdı. Sonra Yaşar Kaplan'dan bir mektup geldi. Uzunca bir mektup. Nurullah'cığım diye başlıyor. Benim aziz kardeşim. Sende şiir var. Senin şiir nakışın çok kuvvetli. Ama arka plan biraz zayıf. Arka planı doldurmamız lazım. Kelimeler demiştim ya bir bölümde, göstergeler. Göstergelerin zayıf gibi benzer cümleler söylemişti.
Evet.
Ve bana elli kitabın ismini yazmıştı. elli tane roman. Klasik romanlar bunlar. Dünya edebiyatının önemli isimlerinin, Dostoyevski'den Hugo'ya kadar. Şu romanları oku, bana yarımşar sayfa rapor yaz romanlarla ilgili. yirmi beş otuz sayfa ediyor yani elli kitabın şeyi. O dergimde yer alacaksın. Şiirlerini yayınlayacağım diye mektup yazmıştım. Hekimoğlu İsmail'e hemen cevap yazdım, şiir gönderdim. Başladı yayınlamaya Sur'da. Ahmet Kabaklı Hoca'ya teşekkür mektubu yazdım. Hocam hazır hissettiğimde size şiirlerimi göndereceğim dedim. Çalışıyorum. Cahit Zarifoğlu'nun tavsiyesini dikkate alarak çalışmaya başladım. O zaten dergiden yazmıştı. Yaşar Kaplan'a da şöyle kısa bir mektup yazdım. Allah senden razı olsun abi. Param yok. Param olunca bu kitapları alıp okuyup size göndereceğim. Raporlarını. Başladım şeye, şiirler, şiir çalışmaları yapıyorum. Aklıma naat geldi. Dedim ki ya naat yazmasam zaten adam olamayacağım. Yani amcam böyle demiş ya.
Ha. Aklınıza aslında amcanız geldi.
Tabii tabii amcam geldi.
Evet.
Yani naat yazmadan ben bu süreci tamamlayamam.
Evet.
O zaman ben bir naat yazarsam ne olur ismi? İsmi Yağmur. Peygamberimiz rahmetti zaten, yağmurdu. E, Asım bin Sabit hadisesi var. Ondan sonra Ebrehe'nin fil meselesi var, fil vakası meselesi. Yağmur zaten benim zihnimde netleşmiş durumda. Tamam, ben Yağmur isminde bir naat yazacağım dedim. Kendi kendime.
Fakat dergilerde yayınlanması lazım. Biraz kendimi geliştirmem gerekiyor ki bu naat güzel bir naat olarak yazılabilsin. Orada karar verdim. Yani yetmiş dokuzda bu dört isme mektup yazdığımda kendimle de muhasebe yaparken, hesaplaşırken artık ben bir naat yazmalıyım diye karar verdim. Naat yazacağım dedim. Fakat yazılmış çok önemli naatlar var. Çok önemli naat şairleri var. Kâb bin Züheyr'den bu yana, Hasan bin Sabit'ten bugüne kadar yani e, İslam dünyasının çok önemli isimleri var, naatları var. Onları öğrenmeden, analiz etmeden, onları test etmeden, kendi dünyamda onların karşılığını düşünmeden de bir naatı, güçlü bir naatı yazamam diye başladım naatlar toplamaya bu sefer. Yani naatları biriktiriyorum, meşhur naatları. Bugünkü gibi değil ki hemen internetten yaz, kaydet filan. Kitap buluyorum, fotokopi yeni gelmiş o zaman, fotokopi makineleri. Fotokopi çektiriyorum, dosyalıyorum. Böyle bir naat dosyası oluşturdum. Yani Mevlana'nın bile işte bir elli beyitlik bir naatı vardır. Onu da ekledim. Bütün naatları topladım, dosyaladım. Onu yaptım bir taraftan. Bir taraftan Yaşar Kaplan'a mektup yazdım. Param olduğu anda alacağım diye. İki ay geçti, bana dediler ki sana bir koli gelmiş. Büyük postaneye gittim. Bana nereden koli gelir? Babam mı gönderdi acaba? Babam zeytinyağı fabrikalarında çalışıyor o zaman. İşte briket harmanlarında çalışıyor. Herhalde babam gönderdi dedim. Yiyecek içecek bir şey göndermiştir. Devasa bir koli. Koliyi aldım, açtım. Mektup. Yaşar Kaplan bana şöyle yazmış mektupta. Bu e, yazdığım kitapları, listedeki kitapları sana hediye olarak aldım. elli kitabı bana hediye almış. Bunları oku, raporlarını gönder. Ben hemen naat yazmaya da karar vermişim ya. İşte kelime hazinem de gelişecek diye. Nasıl bir sevindim. Oturdum o kolinin başında bir ağladım. Büyük postanede kolinin başında oturdum. Ağlıyorum sevinçten. elli tane kitap gelmiş. Benim onları kim bilir ne zaman alırım. Boyacılık yapıyorum yurtlarda. İnşaatta çalışıyorum. İşte fırsat bulsam fırınlarda çalışacağım. E biz dokuz kardeşiz. Babam sürekli bana para gönderme imkanı yok. E çalışmam gerekiyor. Büyük postanedeki yöneticilerden birisi fark etmiş. Yanıma geldi. Delikanlı niye ağlıyorsun dedi. Böyle böyle anlattım. Dur dedi, bu güzel bir iş. Senin kolini de biz götürelim. Postanenin arabası geldi, benim koliyi aldı, yurtlara götürdü.
Maşallah.
O elli kitabı okumaya başladım. İki ay sonra Yaşar Kaplan'a raporlarını gönderdim. Ki yani Allah rahmet eylesin. Buradan hepsini böyle rahmetle minnetle anıyorum.
Allah rahmet eylesin.
Hem Yaşar Kaplan'ı hem tabii,
Çok önemli. Sizin nezdinizde bir genç bir şiir yazıyor.
tabii,
Ee, o dönemin en önemli edebiyatçısına, o dönemin en önemli şairine e, diyor ki abi ben şiir yazdım.
tabii, tabii. Evet,
Ben şöyle bir şey yaptım. Nasıl buldun, ne dersin? Ee, ben geri dönüşü çok önemli buluyorum hocam. Yani takdir de edilmek, tenkit de edilmek.
Tabii.
Sizin kendinizi geliştirmeniz için, şu anda var olmanız için belki de bu anlattığınız şeyde e, hani bu dönemin muadillerine de bence örnek olması lazım.
Tabii. Evet.
E, onlar da o gençlere, o e, arka kardeşlerine sanki öyle yaklaşsalar daha güzel olur.
Şimdi şu anda benim mail adresimde dört beş tane ismin şiirleri var.
Hmm.
Yani o gün onların bana yaptığını ben bugün gençlere yapmaya çalışıyorum.
Allah razı olsun.
Tek tek okuyorum. Cevap yazıyorum, yönlendiriyorum, kitap ismi veriyorum. Sebebi bu. Onlar ilgilenmeseydi ben belki büyük bir hayal kırıklığına uğrayacaktım o gün. Ve Yaşar Kaplan'a ben o raporları gönderdim, yazdı. Kadromdasın bundan sonra bana yaz gönder. Nasıl motive oldum, nasıl bir böyle mutlu oldum. Ben artık yazacağım filan diye. Hepsi böyle naat yazmaya başladığım günlerde gerçekleşmiş hadiseler. Birbirlerini destekleyen şeyler. Ee, eskilerin güzel bir sözü var. Marifet iltifata tabidir, iltifatsız meta zayidir derler.
Marifet iltifata tabidir.
İltifata tabidir, iltifatsız meta zayidir.
Hmm.
Yani marifete iltifat etmezseniz kaybolur diyorlar.
Evet.
İltifat etmediğiniz ürün de ziyan olur.
Evet.
Yani bunun için iltifat gerekiyor çocuklara, gençlere. Aferin evladım bak çok iyi çalışıyorsun, yazıyorsun ama hani şunu da tamamla. Güzel bir üslupla. Ya bir iş yaramaz, bu, bu ürünler bir işe yaramaz üslubuyla değil.
Ya da şımarır diye değil.
Tabii de, değil. Yani mutlaka elinden tutmamız lazım gençlerimizin. Çünkü bizim medeniyetimiz değil sadece dünyanın bütün medeniyetleri sanatla, edebiyatla yükselir.
Evet.
Veya o yıkılınca yıkılır, düşer. Bunu artık anlamamız gerekiyor. Benim ülkemin ve medeniyetimin insanları da bilmeli ki eğer sanatımız, edebiyatımız, şiirimiz e, küçülürse biz küçülmüşüz demektir. Çünkü büyük eserler büyük medeniyetlerin içinden doğarlar. Sıkıntılı eserler de sıkıntıya girmiş medeniyetlerin içinden doğar. Yani Osmanlı'nın yıkılışında Akif'in şiirlerini okuyun işte görürsünüz yani. O yüzden o yaptıkları çok önemliydi. Ve ben e, o naatları topladıktan sonra o elli beşin üzerinde naatı birer birer incelemeye başladım. Tek tek inceliyorum. Orada iki tane ismin de bana büyük desteği ve yardımı oldu. Birisi Profesör Doktor Orhan Okay Hoca, Mehmet Kaplan Hoca'nın öğrencisiydi, Erzurum'daydı. Hayatımda tanıdığım en naif insanlardan biriydi. Doğal, sade, güzel, uyumlu, mütebessim, sadakası yüzünde. on sekiz yıl rahle-i tedrisinden geçtim kendisine. on dört yıl Erzurum'da gittim. Erzurum'dan ayrıldı.
dört beş yılda geldiğimde İstanbul'da yanına uğrardım, konuşurduk, sorardım, muhabbet ederdim ve fikirlerini alırdım. O beni mesela değişik derslere yönlendirdi. Sosyoloji dersine git, felsefe dersine git, şu dersi git takip et, psikoloji dersine git. Ben öğrenciyken de yönlendirirdi. Ee, Orhan Okay Hoca'nın bir de Ziraat Fakültesi'nde ziraat profesörü olmasına rağmen, su ürünleri profesörü olmasına rağmen edebiyatı çok seven ve eserler de vermiş olan Profesör Doktor Sıtkı Aras, Mehmet Sıtkı Aras Hoca vardı. Hem bir tarafıyla akrabamızdı. Benim üniversite birinci sınıftan itibaren elimden tutup evine götürüp çay içirip yemek yedirip şiirlerimi dinleyip sen yazacaksın ve şair olacaksın diye sürekli benimle irtibat kurmuş bir adamdı. O kadar muhabbet doluydu ki yanına gittiğimde Nurullah'cığım şimdi hangi büyük şiiri yazdım filan derdi. Ben bir gün Orhan Okay Hoca'ya söyledim. Dedim ki Sıtkı abi böyle diyor. Ben Sıtkı abi derdim. Sıtkı abi büyük şiiri yazdın derdi. Hangi büyük şiiri? Orhan Hoca ne dedi biliyor musunuz? O seni motive ediyor. Senin zihnine büyük şiir sokuyor. Ya demek istiyor ki sen bir gün büyük, büyük şiir yazacaksın. Küçük şiirlerle uğraşma filan. Bunların hepsini niye anlatıyorum? Hepsi benim naatları incelediğim günlerde oluyor. Ve Sıtkı abiye bir gün açtım. Dedim ki abi ben bir naat yazacağım. Allah mübarek etsin. O tam böyle Erzurum şivesiyle konuşurdu. Nurullah'cığım çok sevindim dedi. Naat yazdın mı? Tamam. Sezai Karakoç'un naat şiirin ufkudur. İnsanın ufku da mümindir ifadesini okuduktan sonra amcamın naat yazmayan adam olmamıştır sözü yerine oturdu.
Tamamlandı her şey.
Tamamlandı. Yani naat yazmayan adam olmamıştır. Naat şiirin ufkudur. Mümin de insanın ufkudur. Bütünleşti. Dedim ki tamam ben artık naat yazmak mecburiyetindeyim. Buna mecburum. O günlerde yazdığım bir şiiri de cebimde taşıyorum. Okumak istiyorum. Kimse dinlemiyor. En yakın arkadaşlarıma götürüyorum. Ya ne şiiri diyorlar yani. Şiir karın doyurmaz bir şey. Böyle bakılıyor hadise. Böyle inşaatlarda beraber çalıştığım Ömer Yılmaz diye bir arkadaşım var. Tokat'ta şimdi. Ona götürdüm. Dedi ki ya akşama kadar seni dinliyorum. Bir de şiir mi dinleyeceğim? Sonra onunla Tokat'taki bir programda onu sahneye çıkardım. Bunu söyleyince dedi ki ben ne bileyim böyle olacak. Yoksa <laughs> din, dinlerdim o gün. Kimse dinlemiyor. Halama gittim. Dedim ki halamgilde birini bulayım okuyayım da. Bir de sanatkar eserini sergilemek istiyor çünkü. Fotoğraf sergisi açıyor fotoğrafçı. Ressam resim sergisi açıyor. Şair okumak istiyor. Müzisyen seslendirmek istiyor. Bu gay- Tabii ki çünkü Allah bize sübuti sıfatlarıyla tekvin sıfatından vermiş sanat icra ediyoruz.
Göstermek istiyor değil mi? Evet.
E bunu sergilemek de kainatı yarayıp, yaratıp da bizden kulluk bekleyen Allah'ın kendi eserini sergilemesinin bir devamıdır. Yani böyle düşünmek lazım. İşte o günlerde böyle durmadan insanlara bir şeyler okumak istiyorum. Şimdi aziz kardeşim, güzel kardeşlerim benim. Eğer çilesini çekmiyorsanız herhangi bir işin, o işin meyvesi sizin hak ettiğiniz bir meyve olmaz.
Eğer bir iş için mücadele etmiyorsanız, bir hayal için mücadele etmiyorsanız, mücadele etmediğiniz halde bir neticeye ulaşsanız bile o netice sizin neticeniz olmaz. Başka sebeplerle ortaya çıkmış olur. Naat için benim bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan itibaren verdiğim mücadele on yıl sürmüştür. Tam on yıl içerisinde onlarca naat denemesi yaptım. Hepsi yağmurdu. Yazıyordum, hoşuma gitmiyordu, yırtıp atıyordum. Yazıyordum birkaç cebimde taşıyordum, okuyordum, heyecanlanıyordum, herhalde yazdım filan. Sonra bakıyordum ki su kasidesini okuduğumda benim na-, ya, naat silinip gidiyor kendi dünyamdan.
Ha.
Okuyordum, okuyordum, sonra hemen Nabi'nin naatını okuyordum arkasından mesela. Sakın terki edepten kû-i mahbubi hudadır bu, nazargâhi ilahidir, makamı Mustafa'dır bu diye okuyunca benim naat siliniyordu. Diyordum ki olmamış. Ya da işte su kasidesinden işte küze eylen toprağım sunun anınla yare suyu okuyunca yazdığım naat siliniyordu, yırtıp atıyordum. on yıl.
Aslında hocam kendinizle kavga etmişsiniz.
E tabii yazamıyorum çünkü. Yazamıyorum. Yazdıklarım eskilerin içerisinde kaybolup gidiyor.
Evet.
Şöyle diyordum hatta, koyuyordum böyle yan yana kağıtları. Burada mesela bir naat-ı şerif var, burada öbürü. Ben diyordum dışarıdan birisi olsam bunlardan hangisini okurum? Benimkini yırtıp atıyordum. Bunu okumazlar diyordum. Bunu okurlar, benimki kalır. Bu mücadele içerisinde on yıl geçti ve o elli beşin üzerinde naatı da tek tek analiz ettim o zaman. Yani okuduğum anlamlarını, terkiplerini, sanatlarını. Şu altı unsuru bir naatta veya şiirde bir araya getiremiyorsanız o şiir şiir olmuyor. Benim yazdığım naatlara bakıyordum, hep bir unsuru noksan.
Hmm.
İki unsuru noksan. Bir, dili iyi bileceksiniz. Yani hangi dilde yazıyorsanız. Dil. Dil problemi olmayacak. İki, üslup ve biçim. Yani eğer siz biçimi işte naat aruzla yazacaksanız aruzu bilmeniz gerekiyor. Heceyle yazacaksanız heceyi iyi kullanmanız gerekiyor. Serbest yazacaksanız serbest şiir, zor şiirdir. Yani çünkü kafiye yoktur, bir şey yok ama siz bir ahenk oluşturacaksınız. Onu iyi bilmeniz lazım. Biçim. Yani dil, biçim, ilham. İlham zaten çocukluğumdan beri oluşmuş. Benim yani yağmur için ilham problemim yoktu. Yani öyle bir devasa ilham kaynağı var ki arkada. O vardı zaten ilham. Üçüncü, dördüncüsü ahenk. Bir musiki olması lazım. Şiiri sürükleyecek, ezberletecek, dilden dile aktarılmasını sağlayacak, şiiri sehli mümteni kılacak bir unsur gerekiyor. O ahenktir, musikidir. Yani Ahmet Haşim'in dediği şiir musikidir dediği şey ya da Yahya Kemal'in.
Şimdi dil, biçim, ahenk, ilham ve bir de ilim. Ya su kasidesini yazan Fuzuli diyor ki şiir ilimsiz olmaz. Yani ilimle dopdolu olacak, bilgiyle dopdolu olacak. Kuru ifadelerden şiir olmaz. Mesela biz kelimenin katmanlarını anlatırken kelam-ı kibardan söz ederiz. Yani kelimenin üzerinde kelam-ı kibar vardır. Kibar büyükler demek biliyorsunuz. Kelam-ı kibar büyüklerin sözleri demek. Yani kelimeyi bir adım yukarı taşımak istiyorsanız büyüklerin hikmetli sözlerine, güzel sözlerine müracaat etmeniz gerekiyor. Kelime kıymet kazanıyor. Kelam-ı kibar. Bir de onun biliyorsunuz şeyi var, Galatı meşhuru var. Yani kelam-ı kibarın bir anlamı büyüklerin sözleri, öbür anlamda güzel söz, kibar söz. Bu Galatı meşhur. Yani güzel bir söz kullandı ama kelam-ı kibar kullandı filan denir. Şimdi kelam-ı kibara yükselmeden şiire yükselemiyorsunuz. Hikmetli söz de ilimli sözdür. Yani ilimsiz sözden hikmetli söz olmuyor. İster vehbi olsun, ister kesbi olsun. Eğer bir hikmetli söz varsa içinde ilim vardır onun. Bu nedenle ilim de önemli bir unsur. Son unsuru yetenek. Yani yetenek yoksa yine yazamıyorsunuz. Dolayısıyla bu altı unsuru bir araya getirdiğinizde şiiri yazabilirsiniz. Ama bir şeye dikkat etmeniz lazım. İşte benim yan yana koyduğum diğer şiirleri.
Hmm.
Öncekilerin yazdığının seviyesinde kalıyorsa gitti. Hadi seviyesinde olsun. Aşağıda kalıyorsa hiç esamesi okunmaz artık. Kimse onu okumaz. Öbürünü okur. Bu mücadeleyi, bakın bu anlattıklarım ben şimdi anlatmıyorum. O yıllarda kendi içimdeki hesaplaşma.
Evet.
Ya ahenk var. İlim işte elimden geldiği kadar vermeye çalışıyorum, onu vereceğim. Çünkü İslam tarihini zamanda şükür iyi okuduk. İslam tarihi, Hazreti Peygamber'in hayatı. Şu var şu var. Ama bir türlü onların seviyesine çıkmıyor, aşağıda kalıyor. O zaman benim yeteneğim demek ki buna yetmiyor noktasına ulaştım bir gün. Dedim ki herhalde ben naat yazamayacağım. Bu kadar çabaya rağmen. Bazen Sıtkı abiye götürüyordum, okuyordum. Ya iyi olmuş Nurullah'cığım diyordu. Abi diyordum beni tatmin etmiyor. Böyle olmamalı.
Pes etme noktasına geldiniz.
Geldim. Tam doksan yılında on yıl sonra dedim ki, tabii Sıtkı abiye falan söylemedim, kızardı bana. Hoca Orhan Okay Hoca'ya söylemedim. Beni fırçalardı. Kendi kendime dedim ki ben şiir yazmayı bırakıyorum. Ben eğer güçlü bir naat yazamayacaksam şiiri niye yazıyorum? Demek ki ben naat yazamayınca da adam olmayacağım. Yani o olgunlaşma seviyesine ulaşamayacağım. O zaman naat yazmayı bırakıyorum. Hayatımda iki defa şiiri bıraktığım oldu. Biri yetmiş dokuzdadır. O da tevafuk. Yani naata karar verdiğim yılda şiiri bırakmak istedim.
Dedim ya, bir şiiri cebimde dolaştırdım. Kimse dinlemedi. Bir gün kendi kendime baktım kimse dinlemiyor. Dedim kimse dinlemiyorsa ben bırakıyorum şiiri. Sonra bir üzüldüm. Ya ben nasıl bırakacağım dedim ya, bu kadar hevesliyim, yazmak istiyorum. Kendi kendime dedim ki yani insanların talep etmediği bir ürünü ortaya koymanın da bir anlamı yok ki. Niye yazıyorsun? Yarın bırakıyorum. Yarın akşama kadar kimse benim bu şiiri dinlemezse ben yarın şiiri bırakacağım dedim. Bir de benim hep kararlı olduğumu çok iyi bilir arkadaşlarım, çevrem. Yani bir şeye karar verirsem çok yanlış bir şey değilse ondan vazgeçmiyorum. Ertesi gün hazırlandım, tıraş oldum. Biri şiir dinleyecek ya. Kendi kendime böyle bir saçımı başımı düzelttim. Akşama kadar kimseyi bulamadım. Gidiyorum. Ya bir şiir okusam bakıyorum kimse ilgilenmiyor. Akşam ezanına yarım saat kala bir kahvaneye girdim, oturdum. Allah'ım otuz, otuz dakika var, otuz dakika sonra kimse gelmezse ben şiiri bırakacağım. Birini gönder de benden bu şiiri dinlesin, edebiyat hayatım bitmesin diye de dua ettim. Tam böyle yirmi dakika falan kalmıştı. Ben on dakika geçirdim kahvanede, soba yanıyor. Elinde kitabı olan bir delikanlı on altı on yedi yaşlarında, benden daha yaşı küçük, içeri girdi. Aa dedim Rabbim gönderdi bana birini. Kitap okuyan biri. Girdi, sobanın yanına geçti, oturdu. Başladı okumaya. Ben böyle merak ettim. O da merakla bana bakıyor. Bu niye benimle ilgileniyor diye. Ben böyle sandalyemi ona doğru yaklaştırmaya çalıştım. Sert bir şekilde dedi ki ne var? <laughs> Yani niye geliyorsunuz? Ya dedim kitap okuyorsunuz. E bunda ne var dedi. Dedim Allah sizi bana gönderdi. Beni size niye göndersin dedi. Allah göndermeden gelemem ama.
Allah okuyucumu yolladı.
Dedim ki ya kardeşim yanına gelebilir miyim?
<laughs>
Gel abi dedi. Yanına gittim. Anlattım. Böyle bir duygulandı. Abi dedi yani bu kadar şey yapacak ne var? Şiirini oku dinleyeyim. Ve ben Neylerin Dudakları diye bir şiirdi okudum. Eleştirdi şurası burası filan diye. Sohbet ettik kısa bir süre sonra. Ben kalkacağım. Dedi ki kalkamazsınız. Neden dedim. Dedi ki ben de bir şiir yazdım. Bir aydır dinleyen yok. Siz de benim şiirimi dinleyin. Ben de onun şiirini dinledim. Bir ay o da taşımış, kimseyi okuyamamış.
Allah Allah.
Tabii. Tam kalkacağım. İsminiz neydi abi dedi. Nurullah Genç. Ya abi kusura bakma dedi. Kaldı, kalktı sarıldı. Senin adın ne? Nazir Akalın dedi. Nazir Akalın bizim şairlerden biri, iki bin yılında vefat etti.
Allah razı olsun.
Tren kazasında. Nazir Akalın'la biz öyle tanıştık. O kardeşimiz o gün benim şiire yeniden dönmeme vesile oldu. Şiire tekrar dönmeme de Yağmur vesile oldu. doksanda Yağmur şiirini yazınca. Onu da artık yazılışı nasıl başladı ve nasıl bitti? Bundan sonraki bölümde konuşalım eğer vaktimiz bittiyse.
İnşallah.
Evet.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Sizden de.
Şimdi şiirin içerisine doğru son bölümümüzde gireceğiz.
Evet inşallah.
Haftaya görüşmek üzere.
İnşallah. Eyvallah. Allah razı olsun.